Yeter Hanım.
Aferin sana Aslı kızım. Gördüğüm kadarıyla sözümü dinlemişsin. Ferhat'a hiçbir şey anlatmamışsın.
Anlatmadım evet. Ama sadece onun iyiliğini istediğim için sizi umursadığımdan değil.
Hı. Sana mı kaldı Ferhat'ı korumak? Hı? Oğlumuzu bize karşı mı koruyacaksın? Dün bir, bugün iki tanıyorsun daha.
Tam da bu yüzden zaten koruyorum onu sizden. Şu halinize bir baksanıza ya. Evde herkesin eli belinde. Hepiniz birbirinizi tehdit ediyorsunuz. Birbirinizin mutsuzluğundan besleniyorsunuz. Çevirdiğiniz dolaplardan besleniyorsunuz.
Kes tamam.
Keseceğim zaten ben de. Çok uzun uzadıya konuşmak meraklısı değilim sizinle. Sadece şunu bilin. Benim gözüm açıldı. Artık bu evde gerçekten kimin ne olduğunu biliyorum.
Bak güzel kızım. Dilin fazla uzamasın. Gözün de fazla açılmasın.
Niye aslınıza rücu etmişsiniz? Ben de diyordum Yeter Hanım'a ne oldu acaba? Neyse. Sizin gibi tehditler savurmayacağım. Uslubum değil ama size bir sözü hatırlatmak isterim. Klişedir ama güzeldir, çalışır. Yalanın en güzel huyu bir gün ortaya çıkmasıdır, bilir misiniz? Unutmayın derim. Şimdi müsaade ederseniz ben biraz yalnız kalmak istiyorum.
Gelin kızım. Sen bu dik kafalılıkla daha çok yalnız kalırsın.
Beni niye sevmedin be Safiye? Sevseydin ölür müydün? Sevmedin yine öldüm bak. Bırakıp gitti ya. Niye yaptın bunu bana be? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Değer miydi?
Oğlumuzu bırakıp gitti Ferhat. Eceline gittiğini bilmeden iki satır karaladı gitti. Şu hayatta yanında kalacak birini bulmak ne zor be kardeşim. Fani dünya. Ölüm Allah'ın emri. Hepimizin sonu kara toprak. Bu kadar mı zor insan olmak? Sevmek. Seni sevenin yakınında olmak bu kadar mı zor ya?
Düşünme kardeş. Fazla düşünme.
Gelebilir miyim?
Gülsüm gel. Ziyaretçi yasak değil.
Annem bilmiyor buraya geldi.
O zaman git yakalanmadan hadi.
Abim sana niye böyle yapıyor yine? Ne oldu?
Bilmiyorum Gülsüm. Anlamıyorum da gerçekten. Yani 2 saat önce benimle birlikte ölmüş babam için kapı kapı dolaşıp tatlı dağıtıyor. 2 saat sonra yakamdan, paçamdan, kolumdan beni sağa sola savuruyor. Yani belki de kendi savrulduğu için bilmiyorum.
Çok doğru.
Heh,
Ebru Hanım geldi aslanım.
tamam, yukarı al. Yani cezalı olduğum için artık evin başka köşelerinde misafir ağırlayamıyorum.
Siz nasıl isterseniz.
Tamam.
Gelirim ben yine.
Tamam. Görüşürüz. Hay Allah. Bulurlar kim girdiyse merak etme Ebru. Yani ama sen de bundan sonra temkinli davran, bir alarm taktır, bir şey yaptır.
Cem halledecek hepsini. İyi ki o geldi. Yani o gelmeseydi ne yapardım bilmiyorum.
İyi iyi. O şimdi güzel korur kollar seni.
Aslı,
Hı.
ben sana bir şey diyeceğim.
Söyle.
Yani önce benden duyman daha doğru olur diye düşündüm. En yakınımsın sonuçta.
Ne oldu?
Cem'le ben bugün biraz konuştuk.
Ne konuştunuz kızım söylesene.
Cem bana evlenme teklif etti.
Ne diyorsun?
<laughs>
Baya baya evlenelim mi dedi.
Evet. Yani böyle adını koymadan gezmek, dolaşmak bana uymaz. Adını koyalım dedi.
Ay tipik abim işte yani böyle bir söyleyemeyip de. İma etmiş ama düpedüz evlenelim demiş yani. Ay çok sevindim.
Kızım neyin var senin? Abin diyorum. Ben diyorum. Bu kadar mı yani? Hayır, normalde sevinçten havaya uçman gerekirdi.
Ay.
Aslı ne oldu? Tamam, Ferhat seni buraya kapatmış anladık. Ama başka bir şey olmuş. Çabuk anlat.
Oh özür dilerim Ebru. Boş ver vallahi.
Ne demek boş ver Aslı? Şu haline bak. Apar topar evlendin. E adam her dakika tepende. Ev ev değil. Tımarhane kendin diyordun. Aslı bak aklım almıyor. Ne oluyor?
Yani bu hayatta hiçbir şey, hiç kimse göründüğü gibi değilmiş Ebru.
Sen Ferhat'tan mı bahsediyorsun? Aslı, bana bak. Yoksa sen ciddi ciddi bu adama aşık mı oldun?
Ay hayır, ben sadece
Sen sadece ne?
bir şeyleri görmeye başladım.
Gördüğün şeyler de hoşuna gitmeye başladı herhalde.
Hayır. Tam tersi hiç hoşuma gitmiyor. Of, bilmiyorum Ebru, yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Akıl sağlığımı yitireceğim, hiçbir şey birbirini tutmuyor.
Peki. Neyse. Ben kaçıyorum. Hastaneye geç kaldım.
Niye geldin gittin, ne oluyor?
Nöbetim var.
Ya Ebru ne olur kusura bakma. Çok özür dilerim, sen buraya bana müjdeli haber vermeye geldin. Ben burada böyle beş karış surat. Hevesini kursağında bırak. Kusura bakma. Abimi de arayacağım. Bu ani evlilik teklifini soracağım.
Dikkat et ne olur kendine. Bak bana artık bir şey anlatmıyorsun. Güceniyorum ha.
Gücenme. Gücenme. Ben aşağı inmeyeyim ne olur. Hiçbirinin yüzünü görmek istemiyorum. Ne kadar az görsem o kadar iyi. Hülya seni karşılasın olur mu?
Kendine iyi bak.
Sen de.
En çok ne koydu biliyor musunuz? Safiye'yi aldım ya gasilhaneden. Orada 3-5 tane tanımadığım adam. Safiye'nin cesedini arabanın arkasına koyduk. Önde ben, şoför, bir de hoca. Öyle gidiyoruz. Hepimizin önünde sonunda gideceği yere doğru gidiyoruz işte öyle. Çok yalnız hissettim bu usta. Biliyorum Beşik'te tek kişilik mezarda ama ne bileyim işte ya.
Kardeşim çok geç haberimiz oldu abidin.
Yok be Ferhat, lafım sana değil ya. Benim lafım kimseye değil zaten. Ne söylersem kendime, ne yaparsam kendime. En doğrusunu sen yapıyorsun be dilsiz. Öyle susuyorsun ya. Vallahi en doğrusu o ya. Helal olsun.
Ne yapacaksın şimdi? Oğlanı yani.
Bir süt anne buldum işte. Gülsüm bacım da sağ olsun bağrına bastı. E annemden hayır yok ki. Büyüyecek ya, büyüyecek işte bir şekilde Ferhat. Biz nasıl büyüdük? Ama en korktuğum şey ne biliyor musun? Biraz büyüyüp aklı ermeye başlayınca annem nerede diye soracak. O zaman ne cevap vereceğim ben?
Doğruyu söyleyeceksin oğlum. Doğruyu söyleyeceksin. Sana yakışan neyse onu söyleyeceksin.
Her doğru da söylenmiyor ki be usta.
Sen söyleyeceksin.
Ama size bir şey söyleyeyim mi? Hayatta en önemli şey bir erkek için yani yanında bir kadını olmalı. Bir kadın olmalı. Sen esip gürlesen de yanında durmalı. Gözlerine bakmalı, ta içine. Demeli ki delirmeyi bırak. Yakıp yıkmayı bırak da derdin ne onu söyle demeli.
Ellerini tutmalı. Sen yorulmuşsun, üşümüşsün, yorgunsun. Neyin var senin demeli. Erkeğinin içine bakmalı, ta içine. Anasının, babasının bile görmediğini görmeli. Yaralarını sarmalı.
Hani bana böyle söylüyorsun ya fırsatını buldukça. Sen yara sarmayı biliyorsun ama yara nedir bilmiyorsun doktor. Ben insanları yaralarından tanıyorum.
Üflediler söndüm karanlıkta gönlüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim. Üflediler söndüm karanlıkta gönlüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
<laughs> Vay be dilsiz. Şaşırttın bizi ha.
Dilin çözüldü ha dilsiz.
Konu sevda olunca çözülen dil değil be Abidin.
<laughs> Ulan helal olsun sana be. Kralsın kral. Mis. <laughs> Ya söz meclisten dışarı, aşk var ya köpeği bile makamla havlatır ha. Değil mi dilsiz?
Bilmem. Hiç aşık köpek görmedim ben.
Ya ben köpek gibi aşık olanı gördüm ama. Ay Allah ya. Ah, hakikaten akıl sır ermiyor ya. Kim iyi, kim kötü, kim dost, kim düşman. Hangisi doğru, hangisi yanlış. Akıl sır ermiyor. Bir Asım amca vardı. Kral adam. Bir hikaye anlattı çok güzel. Anlatayım mı? Bir avcı varmış böyle dağda yürüyor. Bir bakmış ağacın dibinde bir tane kuş var böyle küçücük. Daha yeni böyle tüyleri yok. Havada buz. Kışın titriyor hayvan. Almış bunu, az ileride bir hayvan pisliği varmış. Oraya böyle cörk diye sokmuş bunu. E tabi hayvan sıcağı görünce sabaha kadar donmaktan kurtulmuş. Sonra sabah bir kurt işte oradan geçiyor. Bir bakmış pisliğin içinde bir tane kuş yavrusu. Tutmuş bunu böyle pislikten güzel çıkartmış. Sonra rönk diye yutmuş ya. Hayat gibi işte yani. Böyle seni her pisliğe sokanı düşmanın, her pislikten çıkaranı da dostun zannetme. Ya. Bir de hiçbir şeyi yıkamadan yeme. <laughs> Ey Allah ya, vallahi sinirim bozuldu ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.